İşte.
Dhruv'un Thapki'yi partiye davet etmesine sevindim. Evde kalsaydı buna çok üzülecekti.
Evet anne. En azından Diwakar'ı bir süre unutacak. Partide eğlenecek. Kendini daha iyi hissedecek.
Hı hı.
Kendini çok mutlu hissedecek.
Ablamla gidebilseydim ben de mutlu olacaktım.
Sus bakayım. Aditi, bak bakalım Thapki hazırlanmış mı?
Hı.
Çünkü
Vay canına. Muhteşem görünüyorsun.
bir prensese benzemişsin.
Anne, Tanrı aşkına bu ne kadar demode bir laf. Neden bir aktriste benzemişsin demiyorsun ki? Prenses de neymiş? Masallarda mı yaşıyorsun anne?
Gördün mü anne? Bu ukala bücürün bilmediği hiçbir şey yok.
Sürekli televizyon izlediği için kızım.
Derslerine de o kadar odaklansaydın sınıf birincisi olurdun.
Ben sadece iltifat ediyordum abla. Sen de kalkmış beni azarlıyorsun.
Bu senin hayatının partisi olacak. Göreceksin. Herkes etrafında pervane olur.
Sus bakayım.
Doğru söylüyorum. Gerçekten. Herkesin gözü sende olacak.
Yeter. Lafınız bitti mi? Gidebilir miyim?
Görüşürüz abla. İyi eğlenceler. <laughs>
Amca, bu evi biliyor musun?
Bu sokağın ilerisinde dördüncü ev.
Sağ ol.
Nefes aldığımız organ.
Aa, ağız, evet.
Burun. Hadi yaz bakalım.
Punam.
Baba?
Evet kızım. Annen nerede?
Döndün mü?
Evet.
Günün nasıl geçti?
Hey.
Bir şey yedin mi?
Ah, gelir gelmez beni sorguya çekme Punam. Söyle, Thapki partiye gitmek için zamanında çıktı mı?
Evet, hadi suyunu iç.
<laughs> Güzel.
Kızımız yeni elbisesini giyince prenseslere benzedi.
Sahi mi?
Bir aktristen farkı yoktu.
Baba, ilk günü nasıl geçti ha? Emlak işinde en iyilerden birisin sen. Patron sana övgüler düzmüş olmalı. Tüm önemli işleri sana vermiştir.
Ha, evet, evet canım. Patronum çok iyi biri. Ofisteki bütün işleri bugün bana teslim etti.
Baba, yarın beni de götürür müsün lütfen? Evde kalınca çok canım sıkılıyor da.
Tatlım ama ben...
Hayır baba, hiç ders çalışmıyor. Önce dersler, bunu sonra konuşuruz. Hadi canım.
Sürekli didişiyorlar. Kedi köpek gibi kavga ediyorlar. <laughs> Ne oldu? Bugün işler yolunda gitti mi?
Evet, işler iyiydi. Bir sorun çıkmadı. İzinsiz nasıl girersiniz? Kimsiniz siz?
Amcacığım, biraz konuşalım mı?
Hangi cüretle evime girersiniz? Siz kimsiniz? Bizden ne istiyorsunuz?
O amca, hesap kapatmaya geldim. Hesap kitap işleri.
Sen de kimsin acaba?
Benim adım Bihan. Bendeniz Bihaan Pandey'im.
Kim olduğun fark etmez. Bu şekilde benim evime giremezsin. Bizden ne istiyorsunuz?
Buraya kirayı almaya geldik.
Hangi kiradan söz ediyorsun?
Sen?
Sen!
Hı?
İşe bak, mabetteki kız.
Burada ne aradığını söyler misin?
Oo. Demek burada yaşıyorsun.
Dürüst insanlar evlerde yaşar. Senin gibi sokak köşelerinde sürtmez, tamam mı?
Aditi, onu tanıyor musun?
Evet baba, beni zorla biriyle evlendirmeye kalkan o manyak işte bu.
Buraya seni yine zorlamaya geldim. Ama evlendirmek için değil. Bu sefer sizi atmak için.
Sen aklını mı kaçırdın? Bizi zorla evimizden atamazsın. Kalk oradan, çık dışarı. Hepiniz çıkın.
Baba, bunlar kim?
İşe bak. Çocuklarını çok iyi besliyorsun. Ama kiranı ödemiyorsun, öyle mi?
Saçma sapan konuşmayı bırak. Evimizi terk et.
Lütfen savaşçı kraliçe, biraz sakin ol. Mabette bir hata yaptığımı kabul ediyorum. Ama bu sefer işi sağlama aldım. Kirayı ödemiyorsunuz. Bu evde bedava oturuyorsunuz. Neden? Baban para kazanamıyor mu?
Babamı karıştırma.
Tamam kızım, sen karışma. Buraya geleli çok uzun zaman olmadı. Kiraya daha zaman var. Ayrıca kira sözleşmesi imzaladık. Bizi atamazsınız. Hadi çıkın evimden, çıkın dedim hadi.
Dinle amca. Yaşından dolayı sana saygım var. Ya kirayı verirsiniz ya da fazla gürültü yapmadan sessizce evi boşaltırsınız. Yoksa...
Yoksa ne ha? Buradan çıkmayacağız. Bizi buradan çıkar da görelim.
Pekala. Sohbet bitti. Şimdi eylem zamanı. Yani konuşmamız sona erdi. Bu evdeki eşyalar çıkacak.
Ne yapıyorsun?
Ne oluyor?
Hayır.
Delirdin mi sen?
Ha?
Dedim, dur biraz.
Hayır, bunu yapamazsın.
Ha, abla ne oluyor?
Dur.
Durun, ne yapıyorsunuz siz?
Ne
Bunlar kim?
Hayır, hayır,
diyorsun, delirdin mi?
Ne oluyor?
İzninizle,
yapamazsınız, durun.
Yapmayın, durun.
izninizle.
Ne yapıyorsunuz?
Durun dedim.
Lütfen beni dinle.
Hayır.
Durun dedim.
Biz kiramızı ödedik.
Durun dedim.
Kira borcumuz
Durun.
Durun dedim size.
yok bizim.
Yapmayın.
Lütfen, biz hepsini ödedik.
Yapma.
Ne oluyor?
Dur.
Dur.
Yeter! Bu saçmalığa son verin. Dinle, seni uyarıyorum. Bu yaptığın yanlış. Şimdi polis arayacağım.
Polis mi? Al. Benim telefonumdan ara. Hemen gelirler. Biraz acele edin. Ne oldu? Evimi terk ediyorsun. Aileni de yanında götür.
Siz gideceksiniz. Şimdi.
Ne? Ne yapıyorsun? Yeter! Kapat şunu!
Kızım.
Aditi, yapma kızım, sakin ol.
Hey, sen deli misin? Ne yapıyorsun?
Abla hepsini sırılsıklam yap. Hiç acıma.
Sus bakayım.
Kapat şunu! Kapat dedim yoksa...
Yoksa ne? Ne yaparsın ha?
Sen...
Şşş.
Ah!
Evet baba.
Bihan, söylesene evi daha boşaltmadın mı?
Bay Trivedi'nin evinin önündeyim. Birazdan boşaltmış olacağım.
Affedersin de.
Şşş.
Burası Trivedi'nin değil, Chaturvedi'nin evi.
Ne dedin sen?
Bizler Trivedi değiliz, Chaturvedi'yiz.
Baba ben seni sonra ararım. Sanırım bir karışıklık oldu.
Ne? Alo?
Ah!
Tekrar söyle. Ne dedin?
Chaturvedi.
Ama buraya Trivedi'nin evini boşaltmaya geldim. Ne yapabilirim? Chaturvedi, Trivedi çok benziyorlar.
Yani bizi mi suçluyorsun? Sen aklını mı kaçırdın? Önce mabette beni zorla evlendirmeye kalktın ve şimdi de bu. Gerizekalı şey.
Gidelim.
Bekle. Suçumuz olmadığı halde eşyamızı dışarı attınız. Şimdi lütfen biraz centilmen olun ve eşyamızı geri taşıyın.
Hayır Aditi, gerek yok. Biz hallederiz.
Biz taşırız kızım.
Hadi bırak.
Hayır anne. Bu pislik ona ait. Temizlemesi de ona düşüyor şimdi.
Pan.
Sizi tebrik ederim.
मेरे बिना मैं रहने लगा हूँ, तेरी हवा में बहने लगा हूँ, जाने मैं कैसे तेरा हुआ हूँ।
Efendim?
Teşekkür ederim.
Dhruv, izninizle. Tebrik ederim Dhruv. Kanal olarak bugün 5. yılımızı tamamladık. Çok mutluyum.
Teşekkürler. Ben de öyle.
Ayağın nasıl oldu?
Şimdi çok daha iyi. Pekala. Dinle, personel burada mı acaba?
Dhruv, parti veriyoruz. Elbet herkes burada. Baksana.
Ama öyle görünmüyor. Yani birisi...
Ne bakıyorsun Dhruv? Ne oldu?
Her neyse. Bir imza atmalıyım. Döneceğim.
Dhruv, lütfen partinin tadını çıkar. İşleri sonraya bırak.
Sen eğlen. Seni sonra bulurum.
Dhruv, bu renk sana gerçekten yakışmış.
Teşekkür ederim.
Ne yapıyorsunuz?
Ben çok üzgünüm. Yani aslında ben sen
Efendim, haber kanalımız 5. yılını doldurduğu için kutlarım.
Teşekkür ederim.
Vay canına, ne çok şey almışsınız. Yenge ne çok hediye var. Bu kupa çok güzelmiş. Dhruv çok yakışıklı çıkmış.
Hey işte bu harika. En iyi oğlun. Bunu Dhruv'a vereceksin değil mi?
Evet. Bu kupayı Dhruv çalışma masasına koysun diye aldım.
Ve bol miktarda tatlı.
Hey. Onların yarısı Dhruv'un ofisine gidecek. Kuruluş yıl dönümü için.
Ya diğer hediyeler? Hediyeler ve meyveler bir arada. Ya şu Ama ya takılar yenge?
Hey!
Peki takılar ne için?
Evet yenge söyle.
Nişan hediyesi.
Nişan mı?
Hı hı. Dhruv için iyi bir gelin adayı seçtim. Evlilik teklifi için evine gideceğim.
Evlilik mi? Dhruv için mi?
Evet.
Ama yenge kim bu kız?
Nerede tanıştın? Güzel mi bari?
Hadi anlat yenge.
Meraktan öldük.
Zamanı geldiğinde bunu hepiniz öğreneceksiniz.
Ama Dhruv hiçbir kızdan hoşlanmıyor. Sen de biliyorsun. Ya ondan da hoşlanmazsa?
<laughs> Bu sefer oğlum Dhruv asla hayır diyemeyecek.
Efendim, Bay Dhruv pasta kesmekten hoşlanmaz. Neden siz kesmiyorsunuz?
Durun. Kanalımızın 5. kuruluş yıl dönümü. Bizim için çok özel bir gün. Bu yüzden bu yıl dönümünü çok özel bir şekilde kutlamak istiyorum. Bugün pastayı ben keseceğim. Bugünkü yıl dönümü daha da özel. Çünkü Thapki gibi yetenekli ve işinde başarılı bir elemanımız var. Tebrik ederim Thapki. İyi ki aramızda varsın. Son birkaç günde kanalımız ve benim için çok şey yaptın. Her şey için teşekkür ederim.
Anne, sen mi çağırdın?
Evet oğlum, bunları toparla ve Dhruv'un ofisine bırak.
Peki anne.
Kanalın kuruluş yıl dönümü canım. <laughs> Dükkanda bir tek bu kalmıştı. Yoksa senin için de alacaktım.
Lütfen anne. Sen ve babam bana çok şey verdiniz. Bu yeterli. Aslında senden yana şikayetim var.
Şikayet mi? Benden mi? Nedir?
Benden hiçbir şey istemiyorsun anne. Beni sınayabilirsin, bir şey diyeyim mi? Senin için canımı bile veririm.
Bihan, böyle konuşma. Bir ihtiyacım olursa oğlum senden isteyeceğim.
Tamam.
Dinleyin lütfen. Bildiğiniz gibi haber kanalımız Kanal 365'in bugün 5. kuruluş yıl dönümü. Ama bizler için bu bir son değil. Bu daha başlangıç. Yapacak çok işimiz var. Ayrıca Dhruv'a bir söz verdim. Bu kanalı daha ileriye taşıyacağımıza dair. Önümüzdeki 50 yıl başarıdan başarıya koşmak için çok çalışacağız.
Amca merhaba.
Aa Bihan oğlum. Nasılsın? Çok uzun zaman oldu.
Ne yaptığını görebiliyorum ve sana yapmaman gerektiğini söylemiştim, değil mi? Hadi ver şunu. Ver şunu. İşte.
Nasılsın oğlum?
Al bakalım. Söyle bakalım nasılsın? Biraz dinlenmeli ve enerji toplamalısın. Dhruva söyleyeceğim, seni artık emekli etsin. Artık evinde oturup hayatın tadını çıkar amca.
O da bana çok çalışma diyor. Bunun için bana asistanlık işini verdi.
Ama sen yine de çalışıyorsun. Hadi Pan, hadi dostum.
Gidelim. Bihan.
Şuraya bırak.
Tamam. Bu neydi? Burada kedi mi var?
Ha, işte kedimiz. Söylesene, herkesten gizli neleri çalıyorsun?
Siz kimsiniz?
Ne dedin? Ne dedin? Tekrar söylesene.
Siz kimsiniz? Neden buradasınız?
Aman tanrım. <laughs> Kekeme bir güzel ha? Her cümlede kekeliyor. Devam et. Hadi konuş. Hadi konuş.
Bakın, ben buranın bir çalışanıyım.
<laughs> Ofis soytarısı mısın? Eğlence için mi geldin? Eğlendirmek için mi?
Eğlendirmek için mi?
Biraz kibar olun lütfen.
Tanrım ne müthiş bir kız. Çocuklar seni görünce çok sevinecekler. Tamam, ismimi söyle. Bihan. Hadi söyle.
Bana bak.
Hey! Sakın sesini yükseltme ve parmağını bana doğru sallayayım deme.
Hakaret olarak algılarım. Hakaret olarak algıladığımda da hiç arzulamadığım şeyler yapabilirim canım. Beni anlıyor musun?
Sen gerçekten...
Gerçekten çok kabayım, biliyorum. Tamam, şunu o kafana sok. Ben ne zaman buraya gelirsem, ben geldiğimde ortalıkta görünme. Ayrıca o ayakkabılar eller için değil, ayaklar için. Hadi Pan. Burada işimiz bitti.
Hadi gidelim Bihan. Hoşça kal.